Sağdan sola, soldan sağa, salla bayrağı düşman üstüne.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. İlkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orası bana saçar. Altın güneş orası bana saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Atatürk, Gazi Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdan sonra, yani biz yirmi üç Nisan'ı her yıl daha önce kutluyoruz ama yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı esasında on dokuz Mayıs'tan sonra kazanılmış bir zaferin bayramıdır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtıktan sonra ulusal egemenliği, Türk milletinin egemenliğini tek adam rejiminden alarak Türk milletine verdi. Sarayları yıkarak Türk milletinin temsil edildiği meclisi açtı ve o bayramı da o mecliste temsil edilecek. Daha sonra o meclis kürsülerini ve koltuklarını dolduracak çocuklara armağan etti. Aslında çocuklarımıza emanet etti.
Ve on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ilk adımı attığı Samsun'dan başlattığı Kurtuluş Savaşı'nın zaferle sonuçlanmasından sonra on dokuz Mayıs'ı doğum günüm olarak nitelendiren Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs gününü de gençlere armağan ettiğini görüyoruz. Bu ne demek? Eğer bu vatan bir kurtuluş mücadelesi daha vermesi gerekirse bu mücadeleyi de Atatürk biz gençlere emanet etmiştir. Unutmayın, unutmayın. Bu vatan toprakları ne durumda olursa olsun ilk adımı Türk gençliği atacaktır. Ve biz atamıza bu güzel günde söz veriyoruz. Vatan toprakları hangi durumda olursa olsun o adımı yılmadan ve korkmadan atacağız. Evet kıymetli arkadaşlar, on dokuz Mayıs sözün özü Atatürk'ün gençlere emanet ettiği bir gün. Kurtuluş Savaşı'nın simgelendiği günü Atatürk gençlere armağan etti ve emanet etti. Çünkü bir Kurtuluş Savaşı daha verecek olursak bu savaşı biz gençler verecek. Biz şu anda zannediyorum ki gençliğe hitabenin ikinci bölümünde, yani dahili bedhahların olduğu bölümü yaşıyoruz. Bunlardan kurtulmanın savaşını da, kavgasını da, siyasetini de demokratik zeminde, milletle birlikte tek tek bütün Türk gençliğini ayıktırarak ve bu fikri onlara ulaştırarak yine biz vereceğiz, siz vereceksiniz. Bugünler bize emanet günler. Türkiye öyle bir dönemden geçiyor ki gençlerden korkulduğu ve gençlerin hiçbir şekilde hayatın içine dahil edilmemeye çalıştığı bir dönemden geçiyoruz. Bakın bugün daha gelmeden bir konuya baktım. K Y K kredileri alıyoruz. Kredi Yurtlar Kurumu'nun malum yirmi altı bin lira dört yıl boyunca kredi alan bir öğrenci okulu bittiğinde yetmiş bin lira borçla muhatap ediliyor. Devlet kendi evladından, kendi vatandaşından, kendi gencinden kırk dört bin lira fazladan para alıyor. Böyle bir süreçten geçiyoruz. Niye bunu yapıyorlar biliyor musunuz? Sizler okulları bitirip Mezun olup iş hayatına, Türkiye'nin siyasi atmosferine, Türkiye'nin politik atmosferine atılmayın diye sizi boş işlerle muhatap ediyorlar. Şimdi öyle bir şey yapacağız ki biz gençler ayağa kalkacağız ve diyeceğiz ki biz kendi geleceğimizi kendi kendimize inşa edebilecek kudretteyiz ve bunu hep birlikte başaracağız deyip bu mücadeleyi vereceğiz diyorum. Hepinizin bayramını tebrik, tebrik ediyorum tekrar. Kutlu olsun, mutlu olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ankaragücü taraftar grubu, Şampiyon Ankaragücü Genel Başkanımıza taraftarların hediyelerini takdim edecekler.
Başkanım, biz burada bir parçadan oluşan puzzle'ı hediye ediyoruz size. Ee, sizin de bu milleti tekin edecek yürek.